Evet, şimdi bir başka çay örneği vereceğim. Bu niçin olacak? İştahınız çok fazla. Çok çabuk acıkıyorsunuz. İşte yemeklerden önce, sabah gerek yok, öğlen ve akşam yemeklerden önce içebileceğiniz çok güzel bir çay tarifim var. Ve tabii ki bu arada benim Instagram'daki ve Facebook'taki diyetlerimi yapıyorsunuz ve yaklaşık 5000'e yakın insan şu anda kilo veriyor. Herkese cevap yazmaktan gerçekten <laughs> yoruldum diyebilirim. Mümkün olduğu kadar cevapların hepsini ben zaten veriyorum. Dolayısıyla bu çayın örneğini şimdi vereceğim. Sizler de bir daha söylüyorum. Öğlen veya akşam çok fazla acıktınız, çok fazla yemek yeme ihtiyacınız varsa yemeklerden önce yapacağınız bir çay olacak. Nedir bu çaydaki malzemelerimizi hep beraber görelim. Kimyonumuz var burada. Yeşil çayımız var burada. Kuru nanemiz var. Taze nane de kullanabilirsiniz. Nane biliyorsunuz iştah azaltan bir özelliği vardır. Ve zencefil var. Zencefil de aynı zamanda bulantıyı da önler. Limonumuz var. Bir de bir kaşık balımız var. Bir su bardağımız var. Bir de kettle'da iyice sıcak su hazırladım. Şimdi isterseniz malzemelerimizi hep beraber koyalım. Bir çay kaşığı kadar kimyonumuzu koyduk. Kimyonu. Bir çay kaşığı kadar yeşil çayımızı koyuyoruz. Yeşil çayda kateşinler olduğu için vücuttaki metabolizmayı çok hızlandırır. Aynı zamanda bir çay kaşığı kadar da kuru nane, taze nane de 3-4 yaprak kullanabilirsiniz. Ve zencefil, zencefil inanılmaz antioksidandır biliyorsunuz. Toz zencefil de yapabilirsiniz, tazesinden de yapabilirsiniz. Ben toz zencefil kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar ve üzerlerine kaynayan suyu koyuyorum. Koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Ve 2 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Demlendikten sonra sonrasında süzebilirsiniz istiyorsanız. Süzdükten sonra da böyle biraz limonumuzu alıyoruz. Azıcık biraz limon sıkıyoruz. Ve bir kaşık da bal koyuyoruz. Ve bunları güzelce karıştırıp afiyetle tüketiyoruz. Yemeklerden önce iştahı azaltmak için unutmayın. Günde bir veya iki bardak, fazla değil. Çok da güzelmiş. Tavsiye ediyorum.